Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Meclisi, halkın iradesini yeniden teyit ederek Güney ve Kuzey Azerbaycan arasındaki insani, kültürel, ekonomik ve akrabalık bağlarını yeniden tesis etmek için sınır çitlerini kaldırmaya ve mühendislik tesislerini sökmeye karar verdi. Sovyetler Birliği Komünist Partisi Merkez Komiteleri, Azerbaycan Komünist Partisi Merkez Komitesi, partinin yerel organları ve Sovyetler Birliği sınır birliklerinin liderliği bunu önlemek için her türlü siyasi ve askeri nüfuz araçlarını kullandı. Ancak Azerbaycan Halk Cephesi Nahçıvan Bölge Şubesi Sınır Hareketi adı verilen bir dizi siyasi eylem gerçekleştirdi. Genişleyen demokratik hareketin bir sonucu olarak Sovyetler Birliği'nin devlet sınırındaki sınır çitleri elli yıl boyunca yıkıldı. İlk defa Araz Çayı'nın diğer tarafındaki akraba ve yurttaşlar iletişim kurma fırsatı buldu ve basitleştirilmiş kontrol noktaları kuruldu. Ve böylece otuz bir Aralık Dünya Azerbaycanlılarının Dayanışma Bayramı oldu ve o günün yıldönümü bin dokuz yüz doksan yılında Özerk Cumhuriyet'te geniş çapta kutlandı. Bugün tüm dünyadaki Azerbaycanlılar Dayanışma Günü'nü büyük bir coşkuyla kutluyor.